Evet arkadaşlar, biraz önce yaptığımız ilaç muhabbetler içindi. Fero X, bu da sultanlar için, bu da Fero X 20 gram. Zaten kapağı yanında belli, görüyorsunuz. Şeyi, kaşığı. 3 litreye bir kapak koyduğunuz mu yeterli. Ben 3 litreye 2,5 miligram koydum. İlk deneme amaçlı. Arkadaşlar faydasını inşallah göreceğiz. Bakalım yarın ilaçlarlı suyu verdiğimizde onun da videosunu çekip videoların komplesini beraber kuşlarla beraber paylaşım yapacağız. İnşallah sağlıklı olur, afiyetli olur, iyi olurlar. Görüşürüz, Allah'a emanet olun.